11.000 kişilik kapasiteye sahip olan Silivri Cezaevi, Türkiye'nin en büyük ve en modern hapishanesidir. Yapımı için 100 milyon lira harcanmış ve 2008'de kullanılmaya başlanmıştır. 2500'den fazla kamerayla izlenir, içinde kuaförler, alışveriş merkezi, 64 iş atölyesi, 16 halı saha, 8 konferans salonu, kreş ve 6 trafo bulunmaktadır. 1856'da kurulan Sark Hapishanesi dünyanın en küçük hapishanesidir. Aynı anda sadece iki hükümlünün sığabildiği hapishane genellikle tek gecelik durumlar için kullanılmaktadır. En ağır cezanın 21 yıl olduğu Halden Hapishanesi dünyanın en lüks hapishanelerinden biri. 77 insanı bombalayarak öldüren Norveçli Anders Breivik benzer bir hapishanede 21 yıl yatmakla cezalandırılmıştı. Bu hapishanenin içinde çocuklar için tasarlanmış aile hücreleri bulunmakta. Amaç hapsedilen ebeveynlerin çocuklarının anne babasıyla iletişim kurmasıdır. Cebu hapishanesinde aralarında katiller, uyuşturucu kaçakçıları ve tacizcilerin bulunduğu mahkumlar düzenli olarak pop şarkıları eşliğinde dans ediyorlar. Amaç mahkumları meşgul etmek ve rehabilitasyonlarını sağlamaktır. Paris'teki La Sante hapishanesinde mahkumlar genelde susuzluktan ölmüştür. Dünya hapishanelerinde yılda 24 kişi intihar ederken Sante'de ortalama 122 kişi intihar ediyor. İntihar etmek isteyenlerse temizlik odasından aldıkları deterjanlarla intihar ediyor. La Planta hapishanesinde kalması gerekenin 3 katı kadar mahkum kalmakta. Rüşvetin eksik olmadığı ve sık sık isyanların yaşandığı La Planta'daki mahkumlarda silah ve uyuşturucu da eksik olmaz. Bu hapishanede mahkumlar ya diğer mahkumlar tarafından öldürülür ya da kol gezen salgın hastalıklara yakalanıp ölürler. Bu hapishanede her 5 mahkumdan biri ilk yılında AIDS'ten, ikisi de diğer sebeplerden hayatını kaybeder. 500 kişilik hapishanede 6000'den fazla mahkum vardır. Her gün onlarca kişinin öldürüldüğü hapishanede insanların cesedi dışarı çıkarılmaz ve aç bırakılan bazı mahkumlar insan etiyle doymak zorunda kalıyor. Bu hapishane Norveç'te bir adanın tamamından oluşmakta. Aralarında tecavüzcülerin, katillerin ve diğer azılı suçluların bulunduğu bu hapishane 115 mahkumu barındırıyor. Mahkumların tek sorumluluğu ise 8,5 ve 3,5 saatleri arasında çalışmak. Yaptıkları işten kazandıkları parayı ise yerel bir markette harcama imkanına sahipler.